Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi ve sağlıklı, mutlusunuzdur arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişinin ee, üç kez ismini söyleyerek on gün içinde neler sizi bekliyor, bunun açılımını yapmak istiyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişi şöyle bir imgeleyin. Üç kere sesli ya da sessiz olarak ismini ve soy ismini e, bir tekrar edip imgeleyin, düşünün. Son anınızı bir düşünün. Ve on gün, şu on gün içinde neler sizi e, durumlar, olaylar yaşayacaksınız. Bunun bir soralım. Onun duygu, düşüncesi, hisleri, kalbinden ne geçiyor, maddiyatı, kendi hayatında neler oluyor. Hepsini ne yönde çıkarsa o yönde size kartlarımdan size aktarmaya, bilgilendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Niyetiniz niyetim olsun, enerjim enerjiniz olsun, enerjiniz olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar kolektife niyet aldığım bir açılım. Zamansız bir zamanadır her zamanki gibi. Ne zaman videolarıma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alın arkadaşlar. Öncelikle Osho'muzdan günün mesajını aldıktan sonra hemen başlayalım arkadaşlar. Varoluş kaderdir. Anla ve kaderin ötesine geç. Anla ve kederin ötesine geç. Bu parlaklık e, yol, bu parlaklık yoludur dedi. Dünyayı değişen, dalgalanan, an be an yenilenen bir hayal olarak gör. Keyif al. Yenilginin getirdiği sürprizlerin keyfini çıkar. Değişiyor olması güzeldir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yalnızca tutunma. Neden tutunuyorsun? Yenilikler getirdiği o sürprizlerin keyfini çıkarın. Değişiyor ve dönüşüyorsunuz. Ve değişen dönüşen güzelliklere açık ol dedi. Yalnızca tutunma dedi. Dünyayı değiştiren, dalgalanan, an be an yenilenen bir hayat, bir hayal olarak gör. Sadece keyif al. Ve sürprizlerin keyfini çıkar, çıkar diyor. Neden tutunuyorsun ki? Sadece varoluş bir kaderdir. Anla ve kaderin ötesine geç. Bu parlaklık senin için yoldur, dedi Osho'muz günümüzün kartı arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin dediğim gibi üç kere ismini söyleyerek şu on gün içinde bakalım neler olacak diyerekten hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Size niyetlerinizi alaraktan başlayalım canlar.
Evet arkadaşlar, kartlar hazır, ben hazır, siz de hazırsanız üç kere aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin ismini tekrar ederek sesli ya da sessiz on gün içinde bakalım bu kişiyle ne gibi durumlar, olaylar yaşanacak. Evet, bu kişi size arkadaşlar bağımlılıkları olduğunu, esaret, yani bir esareti var. Bu esaretinden dolayı, bağ-, bağımlılığından dolayı bir yere bağımlıdır, bir yere bağlıdır, ailesine bağlıdır, çevreli, çevresiyle sorunları olan bu kişi kendi ailesine bağımlılığından dolayı size biraz arkadaşlar ee, esaretiyle yüzleşmekten korkmuş. Kendi korkularından dolayı kaçmış arkadaşlar. Hiçbir şey konuşamamış. Hiçbir şey karşınıza gelip e, konuşamamış. Bağımlılıklar, bağlılıklar var. Ailesine bağlı olan bir partneriniz söz konusu olduğunu ve arkadaşlar bunun e, bu kişi bir bağımlılık olduğu dediği bir içkidir, kumardır. Bu tarz durumlara da bir bağımlılığı vardır. Bunlardan bir türlü çıkamıyordur ve bu nedenle e, fırtınalar kopmuş olduğunu söylüyor aranızda. Siz bu kişiyi uyarmış, siz bu kişiyi e, bilgisi, yani bildiğinizi bildiği için tartışmalar, kaoslar, kavgalar çıktığını ve bu nedenle de sizi, siz ona e, aranızda olmam, olmayan bir tartışma çıkmış. Çünkü ihanet kartı, yılan kartı arkadaşlar. Bu kişi e, yer yarılsa da içine girsem dediği bir ihanetle karşınıza çıkmış ve bu nedenle de kendi aranızdaki bu fırtınalar kopmuş. E, fırtınaların kopmasıyla sizler e, geri durmuş ve sırtınızı dönmüş. Şu an, şu anki döneminizde çok fazla sessizlik hakim olduğunu, sizler artık bir adım atmak istemediğinizi, bu ihanetin verdiği bu acı sizi e, değişip dönüştürdüğü bir dönemde olmuş. Siz kelebek misali, tırtıl misali değişip dönüşmüş, artık o kozalağınızdan çıkmış bir kelebek misali hayata yeniden e, tutunmak adına, hayata yeniden, e, hayatınızı yeniden canlandırmak adına değişip dönüşen sizler e, arkadaşlar. Bu kişi sizin değişip dönüştüğünüzün farkına varan, sizin artık e, bu kişiyi daha çok üstüne düşmeyin, düşmeyişiniz, bu kişiyi arayıp sormayışınız, bu kişi beni affet diyerekten e, sizinle bir görüşme, konuşma yapabilir. Affetme kartımız arkadaşlar, beni affet diyen her, her seferinde bu kişiyi e, affetmişsiniz. Her seferinde bu kişiyi bağrınıza basmışsınız. Her parçanızı yüzü arkaya dönüyor. Yani siz, sizi her geldiğinde sizi parça parça üzmüş. Parça parça dilimlere ayırmış. Asla akıllanmayan bir siz varsınız dedi kartımız arkadaşlar. Bu kişi her geldiğinde, her seferinde sizden bir parça almış. Her seferinde sizi yıkıp döktüğünü bize söylüyor arkadaşlar.
Ve affetmenizi çok ama çok isteyen bu ihanet eden partneriniz sizi bereketli bir dönemden geçirmişsiniz beraberken. Anaçlılık, bu kişiye çok anaçça davranmış, koşulsuz sevginizin varlığını hisseden ve bilen, zaten bu koşulsuz sevginizden dolayı bu kişi sürekli her seferinde sizi parçalayarak gitmiş, sizin parçalarınızı alarak gitmiş. Çoklu kişilik veya çift karakterli olma, zihni de bölünmüş bir partneriniz var arkadaşlar. Bu kişi çok fazla kişiliğe bürünüyor. Çift karaktere sahip olan bir partneriniz zihnini de çok fazla zihin bölünmesi yaşamış, sizi de yaşatmış. Ee, bu ihanetinden dolayı size yaptığı bu ihanet yalan olabilir, ee, bir üçüncü kişi olabilir. Ne bileyim ailesini aldıysa size zaten bağlı olan bir, ailesine bağlı olan bir partneriniz söz konusu. Yalnız kalmak istemiş, savrulmuş, tutumsuz davranışlarından dolayı yalnız kalmak isteyen bu partner değişip dönüştüğü bir on gün içinde olabileceğini artık sahiplenmek istiyorum diyor. Ve cömert bir şekilde ilerlemek ve seni sahiplenmek istiyorum. Çünkü sensin benim anahtarım. Kalbimin kilidi sensin. Çözüm arayışına giren ben, kapıyı açacak olan anahtarın sahibi sadece sensin. Evet, bizim mevzuyu kavuşturmak, çözüme kavuşturmak istiyorum. Ara bozucu kimseler hayatımıza girdi. Ben bunu ister istemez e, bilinçli ya da bilinçli bu kişileri hayatıma dahil ettim. İyi enerjilerimi sömüren negatif enerji yüklü üçüncü kişiler bunun hayatında söz konusu olduğunu söylüyor. Evet, can yakıcı sözler de birbirinize sarf etmiş olduğunuzu ve bu e, ihanet, aranızdaki bu kavga, gürültü, kaostan sonra arkadaşlar bir, bir anda e, karmaşaya yol açmış bu kavga, gürültü, sıkıntılar, bu ihanetler ailelerin iç, bu ilişkiye dahil olmasından dolayı bir anda esen savrulduk diyor ya. Bir anda savrulduk beraber. Belirsizlikler hayatımızda söz konusu. Kuru yaprak gibi bunun hayatında bu kişiyi sürüklüyor. Değişken durumlar netleşmeyi aslında gölgele, gölgelemiş. Evet, anaç olan siz koşulsuz sevgi verdiğiniz bu partneriniz şu, şu an e, kendi içinde bir mahkeme oluşturuyor. Bilinmeyenlerin açığa çıkması, bunun hayatında bilinmediği, bilmediğiniz bir şey varsa bunun açığa çıkmasından kaynaklı sizler bir yüzleşme, hesaplaşma ve gerçekleri konuşma isteğinin e, istediğini bize söyler. Evet, bunun bir mahkemesi varsa şu an onunla da uğraştığı bir dönemde arkadaşlar, bu bir üçüncü kişilerle uğraşıyorsa, bir üçüncü kişilerle mahkemesi falan varsa onlarla da uğraştığını, siz bu kişiyi koşulsuz seven sizler bunun hayatında bilinmeyenlerin açığa, çık açığa çıkmasından kaynaklı artık yüzleşeceksiniz, hesaplaşacaksınız ve gerçekleri bu kişi size söylemek isteği var. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafasına çok takan bu partneriniz <coughs> bu nedenle yalnız kalmak istemiş, kendini savruk hissetmiş, tutumsuz olan bu kişi artık e, bilinçli ya da bilinçsiz size zarar vermiş, bu ilişkiye zarar vermiş, karmaşaya sürüklemiş bu ilişkiyi arkadaşlar. Maddi manevi huzur, konfor, rahatlık e, istiyor hayatında. Ektiğini biçecek, verdiği emeklerin karşılığını alacak olan e, bu kişi sizler de arkadaşlar. Siz zaten size diyor ki sen diyor maddi manevi güçlüsün, benden daha güçlü, huzurlusun, konforlusun, rahatsın. Ama bu kişi size göre, yani sizi dişil enerji, beni dinleyen arkadaşlarım kabul ederseniz bu kişi tekrardan sizinle devam edeceğini bize söylüyor. Ama siz reddeder, kabul etmezseniz bu zaten sizi bilinçli ya da bilinçli üzen bu partneriniz hangi konuda olursa olsun e, artık beni yargılamaktan vazgeç diyor size. Siz bu kişiyi çok yargıladığınızı da yakınıyorsunuz. Bu kişiyle bir konuşma, görüşme esnasında yargılayıcı olduğunuzu ama arkadaş ve kardeşinden gelecek bir yardım ya da isteyecek bir yardımı var. Tekrardan sizinle görüşüp konuşma ihtiyacı çok fazla ve sizinle tekrardan yakınlık kurmak için aniden gelişen beklenmedik olayları söz konusu bu kişiden size doğru. Hızlıca gelen bir haber, doğrudan bir iletişim isteği çok ama çok fazla. Beni affet diyerekten size doğrudan bir iletişim yapabilir. Beni affet diyerekten bir mesaj atabilir elektronik e, elektronik üzerinden arkadaşlar. Bu Instagram, WhatsApp, Facebook tarzı olabilir dedi bize. Evet, çok fazla hız, yani çok hızlı bir iletişim istiyor. Ve bir yönde de hızlı şekilde siz tarafınıza ilerlemek ve size doğru gelmek istediğini bize söylüyor. Size şunu da söylüyor. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Bu bir üçüncü kişilere dahil etmiş. Bu yalanlar, dolanlar, ihanetler, e, bunları arkadaşlar, bunlara diyor ki size, bunları yaşadıysa, yaşattıysa siz hariç denemiş mi bir partner, denemiş. E, dahil etmiş mi bu ilişkiye, dahil etmiş. Bu nedenle bakmış görmüş ki kimse diyor senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki dediği bir on gün süreç var arkadaşlar. Ciddi romantik bir ilişki istiyor artık. Artık kupa şövalyesiyle ayağınızı yerden kesilmiş hissettiren, yüreğinizi hoplatan durumlar ve konular gündeminizde, hayatınızda söz konusu bu kişiyle arkadaşlar. Heyecan vereceğini bir mücadele, başarmak için gereken her şeye sahip olmaya çalışıyor. Sözleşmeleri ve belgeleri dikkatlice inceleyin. Yaptığınız her şeyi, her konuda bu on gün içinde de inceleyerek adımlar atın, inceleyerek, düşünerekten hareket ve eylemde bulunun dedi kartlarımız. Bir durum sona eriyor artık. Kötü bir so- durum sona eriyor hayatında ve nihayet özgürlüğüne kavuşacak olan bir partneriniz var. Eğer bir yerde ihanetin altına veriyor arkadaşlar. Bir durum artık bu ihanet bir üçüncü kişiyi dahil ettiyse oradan kurtulacak. Eğer bu kişi evli ise arkadaşlar size bekarım demiştir. Siz bunun evliliğini duymuşsunuzdur ve orada bir boşanma, bir mahkeme söz konusuysa şu anki sürecinde o mahkeme devam ettiğini, çünkü bu kişi çift karakterli, zihni bölünmüş ve size de bunları yansıtmış. Ee, size yansıttığından dolayı bilinçli ya da bilinçsiz bu ilişkiye veya siz ve, ve de size zarar verdiğini ve sizi bu ilişkide karmaşaya ittiğini, karmaşaya e, ötelediğini bize söyleyen bu partner artık önünüze bu ilişkiye de dair yeni mutluluk fırsatları çıkacağını, geçmişi arkanızda bırakacağınız bir on gün süreci var arkadaşlar. Ve siz ne yapacağınızı tam olarak e, bildiğiniz bir hafta, bildiğiniz bir on gün içinden geçiyorsunuz. Deneyimlerinizden yararlanmış, ilişkinizden ziyade artık sizler kariyerinize odaklanıyorsunuz. Bu kişiden ziyade e, kariyerinize odaklandığınız bir on gün içerisi söz konusu dedi kartlarımız. Karar verecek, e, artık o zamanı kendine ayıracak, ne istediğini bilen bir partner var karşımızda. Artık emin adımlarla ilerlemek, e, ne istediğini konusunda net olan ve harekete geçmek isteyen, toksiklerden arındığı bir dönemde olan partneriniz, sen benim ruh eşimsin bilincine girdim ben. Sen benim ruh eşimsin, sen benim ruh ikizimsin. Alınacak dersleri bu ilişkide aldım. E, güçlü aşk duygusu hissediyorum. Aşk acısı e, yaşayan ben inişli çıkışlı bir durumdayım diyen bir partneriniz var arkadaşlar. Siz artık ruh ikizi, ruh eşi olduğunuzun kanaatine gelen bir partner söz konusu. Tek istediğim diyor şey sensin. Tek isteğim sensin. Herkes, artık herkesi öteliyorum. Herkese sırtımı döndüm. Sen benim ruh eşimsin. Sen benim kadınımsın. Sen benim erkeğimsin diyen bir partner var. Tek istediğim şey sensin. Artık bu çift karakterli olmaktan, ne bileyim sana yalan söylemekten, sana ihanet etmekten, bu aramızdaki fırtınaları bitirmekten, sana şeytanca arkandan işler çevirdim. Evet, cinsel e, olarak arzulara tutkulu ve arzulu olarak sana geldiğim zamanlarda oldu. Beni affetmen için değişip dönüştüm ben. Artık bilinçli ya da bilinçsiz sana zarar vermek istemiyorum. Çünkü e, sen benim ruh eşimsin. Ben bu ilişkide alınacak dersleri aldım. Çok güçlü aşk duygusu hissediyorum. Evet, aşk acısı da yaşıyorum. İnişli çıkışlı bir ilişkimiz. Ay bu esneme nedir ya? İnişli çıkışlı bir ilişkimiz var bizim. E, ciddi romantik bir adımla gelmek istiyorum sana. Senin ayağını yerden kesmek ve yüreğini hoplatarak e, mutlulukla, yüreğini hoplatarak mutlulukla ilerlemek ve seni sürprizli bir e, konuşmayla bu e, bilmeni istemediklerim az be az da olsa seninle görüşmek ve bunları atlatmak istediğimi bilmeni isterim diyen bir partneriniz söz konusu arkadaşlar. Bu kişi artık e, hızlı ve ani bir gelişim gelmek istiyor. İletişime geçmek istediğini bize söylüyor. Bu on gün içinde arkadaşlar. on gün içinde bunlar olacakmış partnerinizle aranızda. Bakalım, görüşme konuşma çok fazla çıkıyor. Ee, çok fazla hızlı bir görüşme istediğini bize söylüyor partner. Artık sahiplenecek bu ilişkiyi ve cömertle, cömertlikle ilerlemek ve seni sahiplenmek, bu ilişkimizi sahiplenmek istiyorum.
Çok çektik be diyen bir partneriniz var. Çektirdim diyen bir partneriniz söz konusu. Çünkü siz bereket yaşatmışsınız bu kişiye. Anaçlılık çok yapmış, koşulsuz sevginizi çok özlediğini de bize söyler arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.